Merhaba arkadaşlar, ben Tamer. Bugün sizinle birlikte güzel bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağız? Tabii ki herkesin bildiği Slither.io oynayacağız. Reklam çıktı. Şunu bir kapatalım. Reklamlardan nefret ediyorum. Herkesin rahatça oynayabildiği Slither.io oynayacağız. Hadi başlayalım. İsmimizi de şöyle bir değiştirelim. Bunu başka birisi girmiş. Bir dakika, ismimizde tamam, şöyle bir silelim komple. Tamer. Tamam arkadaşlar. Karakterimizi de bir değiştirelim. Güzel bir şey yapalım. Türk bayrağı şeklinde varsa, bekle. Ha, Kanada'ymış bu. Başka var mı? Bakıyoruz arkadaşlar. Bekle, geçin. Ha, bu. Oynayalım arkadaşlar. Başladık. Şu an küçük bir yılanız ama amaçlarımız çok büyük. Bak bu Shakira Brezilya rengi olmuş ve Shakira yapmış ismini. Demek ki Vakka şarkısını dinlemiş. Evet, bilmeyenleriniz varsa YouTube'u açıp Vakka şarkısını ooo baba yılan öldürdüm. Ama terbiyesiz herifler arkadan gelip yedi onu. Yani ben yiyecektim. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. İlerlemeye devam ediyoruz. O orada kendi kafasında dönüp dönüp duruyor arkadaşlar. Birini sarmak istiyorum. Büyüğüm herhalde yeterince. Aa, ama öldürdüm. Sarmak istiyorum. Ona işkence yapacaktım içimde. Neyse. O zaman ben de başka bir şekilde sararım. Şunları sararım ben de. İkisi de içeride kendi hallerinde güreş tutsunlar. Daraltayım biraz alanı. Şimdiden öldü arkadaşlar. Bir tek bir mor kaldı. Mor da uyanıkmış. Ama ben iyice sıkıştırıyorum. Çıkacak yer bırakmayana kadar sıkıştıracağım onu. Ve öldü arkadaşlar. Şimdi hepsini yiyebiliriz. 25.yim arkadaşlar şu anda. Bir 10. olursam ismim şu yukarıda olacak. Sağ üstte.
Devam ediyoruz. Acaba bu sefer ne yaptı? Bak Shakira yine orada. Shakira benden uzak dursun. O biraz oynak bir şey. Hayır, beni görmüyor mu arkadaşlar? Ben kocamanım yani. Beni görmüyor, geliyor bana tosluyor. Oo, çarpmayalım. Şu an çok yavaşız. Çok. Yani şu kahretsin. Öldüm. Geberdim. Niye? Bir daha oynayalım arkadaşlar. Başlayalım. Demek ki Shakira da kendini değiştirmiş. Shakira, öldüreceğim seni. Ama öldüremiyorum. Kayıyor. Her her her. Bir dakika. Ha, şu Çinli'yi öldüreyim. Boss yapmış adam. Güney Koreli de olabilir. Onun yerine başka birini öldürdüm. Şimdi gidip onu öldüreceğim. Gel buraya Güney Koreli. Güney Koreli gel buraya. Neyse öldürüyor. Çin de olabilir. Tam bilmiyorum. Şu an bayağı bir büyüdük arkadaşlar. Ama az önceki kadar değil. Yani az önce ben çok büyük bir mallık yaptım. Hızlıca gittim oraya çarptım. Oo arkadaşlar çok iyi sardım. Çok iyi. Aralarından nasıl geçtiğimi gördünüz mü? Aa şerefsiz. Hakaret ettiriyor bana ya. Tövbe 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 tövbe. Aa, ne kadar? 4 dakika olmuş. Tamam, daha var. Devam edelim. Oo, katliam yaptık. Toplu katliam yaptık arkadaşlar. Burası Slither.io. Burada her şey gerçek. Kendimden geçerim ne ya? Yok bırak. O zaman bir tipimizi değiştirelim. Peki şurada bir tek göz var. Tek göz. Aa, bak şu yeşil. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Bütün yılanlar da aynı değil. Farklı farklı özellikleri olabiliyor. Mesela bu daha kıvrak. Bir tane iki gözlü olan var. O da daha hızlı. Ama şu mor renkli, roman falan, pembe renkli olanların hepsi başka şey. Aynı özellik yani. Anlatamadım ben. Doğru.
Banana, muz, muz. Ne haber muz? Etrafını saramıyorum. O kadar küçüğüm yani. Ama bak, ayıp ediyorsun banana muz. Banana ya, banana ya. Banana, sen beni niye öldürüyorsun banana? Evet, çok kötü oynuyorum. Bunu görmüşsünüzdür. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar size bu oyunla ilgili bir şey anlatayım mı? Şimdi bir tane yine böyle benim gibi bir yılan var. Ama çok büyüyor. Yani yine benim durumumda ama çok büyüyor şans. Ondan bundan öldürdükleriyle falan büyüyor. Ondan sonra da arkadaşlar devasa bir şey oluyor. Yani birinci mi ikinci mi oluyor? Kendi etrafına dönmeye başlıyor. Yedinci böyle biraz uzun bir yılan. Kendi etrafına döndüğü için uzun olanın etrafını sarıyor. Yani kendisinden küçük olanın avına tuzağına düşüyor. Onun için çok acı oluyor. Yani çok örnek alınması gereken bir şey. Yani bunu asla yapmayın demeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu oyun da ücretsiz. Rahatça indirip oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Boş kaldığınızda internetsiz evde, sokakta vesaire, okulda demeyeyim, okulda izin vermiyorlar bize. Evet, yine öldüm, gittim çarptım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hepinize.